Maaştan maaşa yaşamaya daha ne kadar devam edeceksin? Her gün aynı şey. İş, yorgunluk, faturalar, bitmeyen sorunlar. Etrafına bak, başkaları yeni arabalar alıyor, tatillere gidiyor. Her sezon yeni telefonlarla geziyor. Sen ise hala bekliyorsun, hala sabrediyorsun, hala bir gün diyorsun. Yeter artık. Bu kısır döngüyü kırmanın zamanı geldi. Hayat kendiliğinden değişmez. Onu değiştirenler, cesaret edenlerdir. Bugün senin de hayatını başka bir seviyeye taşıma şansın var. Ne patron var, ne çalar saat, ne de ömrünü tüketen rutin. Bağlantı gerekmez, diploma gerekmez. Zor olan her şey zaten senin için yapıldı. Tek yapman gereken şey sistemi açmak ve harekete geçmek. Ama bir şart var, kararlılık. Eğer o yoksa aynı şekilde yaşamaya devam et. Eğer varsa her şey bugün değişebilir. Kendi araban, deniz kenarında bir ev, ailene güven veren bir gelecek. Bunlar hayal değil. Senin seçiminle başlayacak bir gerçek. Unutma, ikinci bir şans olmayabilir. Harekete geç.